Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz.
Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunu daha önce sanki çekmiştik diye biliyorum. Anne, şu, anne şu taşlardan benim orada bir tane daha var, getireyim mi?
Çekmedik annem, ben hatırlamıyorum. Yo, iki kişiyiz, iki tane yeterli. İki kişiyiz ya anneciğim. Cupcake. Cupcake'i nasıl oynuyoruz bakalım. Doğru keki hızlıca bul diye bir oyunumuz var.
Arkadaşlar şöyle taşlar var.
Ama şöyle, bunun belki parçaları kaybolmuş olabilir. Ee, neyse yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bir, iki, üç açtım.
Bakacağız şimdi.
Yani niye açamıyorum?
Açıyoruz.
Arkadaşlar bunun burada örtüsü vardı.
Örtüsü de var. Örtüsünü şimdi alta sermemiz gerekiyor.
Dök.
Öykü, parçaları kaybolur kızım, dikkat et. Ser bakalım yere. Ser anneciğim onu bir.
Yere değil.
Ser ser, bu yatağın üzerine ser. Bugün yatağın üzerinde oynuyoruz, öyle karar verdik.
Evet.
Koyalım bakalım.
Bunun yeri nerede ya?
Arkada kızım. Şurada ha. Şimdi açtık bakalım. Şimdi bunun üzerine bir tane bundan koyuyoruz.
Anne ben bunu size... Hayır, üzerine koymuyoruz. Yanımıza koyuyoruz.
Bu ne işe yarıyor o zaman?
Onu böyle taşların üzerinde atıyoruz.
He, tamam. Şöyle kenara koyalım o zaman böyle.
Ben nasıl yapacağım?
Kenara koyduk.
Anne biraz şurayı düzleştirelim ya.
Tamam, düzleştirelim şöyle.
Böyle yapamıyorum.
Heh. Tamam. Şimdi bunu kenara koyduk.
İyi ki anne.
Bakalım kim bulacak şu cupcake'leri de.
Anneciğim bu senin.
Tamam ama şöyle yapalım Öykü, bir saniye. Bu cupcake'leri de bunun içine koyalım, kaybolmasın. Bulması kolay olsun, tamam mı?
Arkadaşlar sese bakın. Anne dur bir dakika. Ses çıkarma bir dakika.
Bu lazım değil değil mi annem?
Anne bir dakika. Bir dakika. Anne dur bir dakika.
Tık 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 tık. Kim o? Evde misiniz? Kim o?
Arkadaşlar bunu arkadaşlar e, bunu böyle at, atınca rüyayı verince vallahi billahi ağzına at.
Evde değiliz. Kim o? Aa, Rüya küçük olduğu için zarları saklıyoruz ondan.
Anneciğim bu senin.
Şimdi başlıyoruz. Ver bakalım. Kim başlasın?
İlk önce ben.
İlk önce sen başla. Bir geldi. Bakın arkadaşlar, bir geldi.
Mavi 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 gel.
Mavi. Aa, pardon, bunların hepsi birmiş ya. Yani renklerine göre bakacağız şimdi.
Anne şu olabilir mi? Mavi buralarında.
Olabilir. Hayır. Ha, sen öyle mi başlıyoruz? Ha, tamam. Ben çok bilmiyorum bu oyunu.
Mavi mavi olanları alıyoruz işte.
Mavi. Mavi olanları arayacak şimdi Öykü ve bu cupcake'leri buraya yerleştireceğiz.
Bak bu olur. Buranın değil.
Evet, oranın.
Sen kendisine bakalım.
Ben şimdi atıyorum. Eğer bulamazsan sıra diğer kişiye geçiyor, tamam mı Öykü? Başlıyorum ben.
Ama anne bir dakika. Şurada boş turuncu çıktı sana. Şuraya gelince bir daha atıyorsun.
Neresi gelince?
Bura benim gelince.
Siyah gelince. Tamam, ben şimdi bir, bir kere daha atayım. Yamuk çıktı anneciğim o.
Yo, turuncu çıktı sana.
Yok yok, turuncu çıkmadı. Ben tekrar görmek istiyorum. Mavi geldi bana da.
Aa aynı aynı eşitlendi.
Şimdi ben buradan bir tane mavi seçeceğim.
Anne şunu al.
Ma Öykü, ben, sen bana karışma ama. Sen bana müdahale etme. Çünkü müdahale edilmez. Çünkü niye biliyor musun? Yoksa bulamam. Dur bakalım.
Mavi cupcake'ten şeyi al, arayacağım Öykü, bir dakika. Sarılı da olabilir.
Anne ben senin yerinde olsaydım şunu alırdım.
Tamam, şunu aldım. Bunu aldım ve bunu şöyle taktım buranın, bak.
Anne oranın değil de.
Gördün mü?
Bir, iki, üç. Arkadaşlar bakabilir.
Evet, şimdi
İlk önce böyle.
turuncu geldi Öykü'ye. Turuncu bul.
Bu senin ama.
Önce hangimiz doldurursa o yenmiş oluyor, tamam mı?
Anladım. Ama benim yıldızlardan bulmam lazım.
Koy bakalım. Ama öyle koyup koyup atma anneciğim.
Ama anne, ama anne olabilir mi? Bu bak, burada turuncu kalır.
Onu bulacaksın. Evet, süpersin.
Senin kaç tane oldu?
Şimdi bir tane var daha benim.
Benim iki.
Şimdi devam ediyoruz. Bir tane de ben attım. Boş. Öykü boş geldi. Bak Öykü.
Yine ya.
Tekrar atıyorum. Kırmızı geldi.
Kırmızı geldi. En güzel renk.
Kırmızı, sarı. Öykü sen beni bırak.
Şunu alma.
Bak ama olmaz ki. Sen bana şunu al bunu al deme. Ben kendim bulacağım onu.
Ben buldum.
O zaman bu oyun oynanmaz yani.
Ben buldum.
Ben bunu buldum arkadaşlar. Buraya.
Kırmızı çıktı arkadaşlar. Şunu taksaydı iyi olurdu anne.
Olsun. Bu da kırmızı. Bak göbeği kırmızı. Devam et.
Bir, iki, üç.
Turuncu. Turuncu geldi. Al. Zarını da.
Cupcake'lerden.
Tamam, turuncu bulacaksın.
Turuncu bulmam lazım.
Eğer oraya olmazsa bitti. Eline aldın bir kere götürdün, tamam mı? Daha geri yapıp getiremezsin onu. Değiştiremezsin yani oraya kadar getirip. Bende sıra. Kırmızı geldi yine.
Yine kırmızı. Anne şunu.
Öykü. Annem sen bırakır mısın? Şimdi sadece kırmızıyı aldım. Sadece kırmızı şurada. Tamam.
Yeşil.
Yeşil geldi. Tamam, onu daha geri veremezsin olmazsa.
Hayır. Bakmaya çalışıyorum şu an nereye.
Yoksa geri veremezsin Öykü. Yandın demek yani. Sıra bana geçiyor ama oldu ya. Vallahi yaptı. Tüh, neyse.
<laughs>
<laughs> Yine boş.
Böyle karıştır anne. Anne böyle böyle yap.
Turuncu geldi yine. Tamam, bir daha karıştırayım. Şöyle şöyle şöyle. Kızımı kırmayayım.
Bak.
Sarı geldi.
Ben bir daha yapayım.
Şimdi şunu alıyorum.
Al anne bak.
Bunu şöyle takacağız ama ters takacağız.
Bir, iki, üç.
Taktık.
Sarı.
Sarı mı geldi? Tak bakalım.
Aynı aynı çıkıyor.
Bak dediğim gibi eğer taşı buraya götürüp tekrar buraya getiremezsin, tamam mı? Tamam, oldu vallahi Öykü.
Ben geçiyorum ki.
Sıra bende. Hop, yeşil geldi.
Yeşil. Yine aynı aynı. Bak ben de bunu.
Evet, yeşil geldi.
Ama sarı geldi değil mi?
Yeşiller önce bir bakalım. Şunu alalım, şunu alalım. Tamam mı? Bunu da şöyle bırakıyorum.
Bu arada anne o değilse ya bırakıyorsun geri.
Evet, geri şey yapamıyorum. Geri götüremiyorum.
Al anne.
Tamam.
Kırmızı.
Kırmızı geldi Öykü'ye. Bakalım kim önce bitirecek.
Atıyoruz. Sarı geldi.
Sarı.
Sarı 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 sarı.
Anne ben buldum hem de iki tane.
Benim sarım kaldı mı ya? Buldum.
Anne tam önünde.
Bu değil mi? Buldum. İşte burada tam önümde Öykü.
İki tane gördüm. Göstereyim mi onları?
Neyse daha çok var zaten.
Göstereyim mi?
Göster bakalım. Evet. Devam et bakalım. Kırmızı geldi Öykü'ye tekrar.
Ama anne burada hep bana kırmızı geliyor.
Kırmızı bulacak.
Bana uyacak bir şey yok ki bu.
Sen demek ki iyi karıştırmıyorsun anneciğim onu. Devam, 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 devam.
Bu arada anne bir şey olmaz da sen de karıştırdın az önce.
Olmaz. Tabii.
Sarı eşitlendik. Aa! Orada kalsın o.
Süpersin. Sıra bana geçti.
İstediğini alabilirsin.
Hop. Yeşil. Yeşil geldi arkadaşlar bana.
Anne ben buldum, buldum.
Hadi bu sefer sen söyle bana. Kızımı kırmayacağım. Buldum. Bulduk yani. Yani Öykü buldu. Öykü buldu bana verdi. Hediye etti mi Öyküşüm?
Evet. Ben bulursam zaten görürsem veriyorum.
Bakın. Bu da oldu arkadaşlar. Evet. Mavi. Yap. Mavi. Süpersin Öykü ya. Bakalım önce hangimiz bitirecek? Sıra bende. Yeşil. Yeşil geldi. O yok bende anneciğim. Boşuna beni yanıltıyorsun şu an.
Hayır.
O yok bende.
Bir dakika.
Yanıltma beni Öykü. Dur dur ben buldum.
Ya anne o kırmızı.
Ya Öykü. Aa yeşil miydi benimkisi?
Evet.
Ha dur pardon dur. Dur dur. Bu, bu yeşil mi?
Evet sayılıyor.
Evet bu. Evet.
Bir, iki, üç.
Kırmızı. Kırmızı evet bir iki tane kırmızım var anneciğim. Evet süpersin. Şimdi sıra bende. Sarı. Sarılara bakalım önce.
Anne ben buldum, verebilir miyim?
Şöyle hayır veremezsin anneciğim ben alıyorum.
Anne ben ver.
Tamam hadi sen vermiş ol. Şöyle evet.
Ben buluyorum bile.
Kırmızı. Kırmızının bir tane kalmış Öykü.
Nerede?
Yeşilli kırmızılı evet.
Nerede?
Hmm. Süpersin. Devam ediyoruz.
Ama anne, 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 kır, anne habire kırmızı gelirse e, ba, bir daha atacağım.
Sıra bende. Sarı.
Çünkü bende kırmızı bitti.
Bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Sarı geldi bana.
Sarı geldi anne.
Sarılı kırmızılı bir tane şu. Şunu aldım.
Aa Galatasaray rengi.
Galatasaray. Cim bom bom. Şampiyon olduk değil mi Öykü? Yeşil geldi. Öyküşe.
Var mı?
Yeşil var tabii. Yeşil lacivert var bak orada.
Yok ki bende yıldız.
Nasıl yok ya? Yeşil lacivert. Evet.
Daha yok anne bende.
Bende sıra değil mi?
Aha, sen.
Yine boş geldi. Yine boş geldi.
Yine boş geldi.
Hop. Sarı geldi.
Sarı.
Sarı var mı bende?
Anne ben buldum.
Bende sarı yok annem.
Anne lütfen vereyim lütfen.
Kalmamış. Sarı kalmamış ki. Yok. Sarı yok anneciğim. Devam, sıra sana geçti.
Emin misin?
Hadi hadi çabuk.
Bir.
Bundan sonrası artık çekişmeli. Boş geç. Devam et. Turuncu. Turuncum var mı? Var. İki tane turuncum var hem de. Bakalım bulabilecek misin? Evet, süpersin. Bir tane turuncuyu bulduk arkadaşlar. Diğer turuncunun içerisinde mavi var.
Ama sayılır.
Evet.
Burası turuncu.
Evet, sıra bende. Hop. Boş geldi. Hop, mavi geldi.
Mavi.
Mavim var mı? Var. Kırmızı, mavi ve ben mavi turuncu var. Şimdi. Annem bu değil. Bak beni yanıltıyorsun. Dur annem.
Yanılmıyorum. Bulmaya çalışıyorum.
O değil ama bak şu an mavi turuncu diyorum. Ee, bu değil.
Mavi.
Şu da değil. Dur bakalım.
Bir dakika. Buldum.
O değil annem. Turuncu, mavi, mavi. Heh, tamam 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 oldu. Tamam. Tamam. Ama benim